Mesela atı giyiyorum.
Merhabalar, bugün sizinle waffle makinesinde kurabiye yapacağız. Olmayanlar tost makinesinde de yapabilir. Çocuklarınızın çok sevebileceği, beraber yapabileceğiniz çocuğunuzla bir aktivite de olabilir. Bunun için malzemem yüz gram tereyağım var. Yarı çay bardağı zeytinyağım var, ayçiçek yağı. Yarı çay bardağı pudra şekerim. Hepsini bir arada. Bir paket vanilyam. Evet, gördüğünüz gibi hepsini bir arada karıştırıyoruz. Çok çabuk yumurta. Karbonatımı da unumla, kabartma tozumu da unumla koyacağım. Bir güzel bunları ele yapışmayan bir hamur elde edelim. Ununu da ne kadar olduğunu yoğurduktan sonra ben size söylerim.
This is calling me, holy snow you.
Benim malzemeleri önceden biraz erimiş tereyağı. İsterseniz
I bring some mistletoe with me.
mikserde de karıştırabilirsiniz hamur teliyle.
Christmas is waiting for you.
Unu koyacağım.
It'll never start without you, never start without you.
Çocuğunuzla da aktivite yapabilirsiniz. Ben yapıyorum kızımla beraber.
Christmas is all about you.
Böyle elimle
I see everywhere around the fairies of December.
yavaş yavaş yapacağım. Unu yavaş yavaş alabildiği kadar. Yarım paket kabartma tozumu da unumla beraber koyuyorum. Bildiğimiz bir kurabiye hamuru, ele yapışmayan, yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, benim hamurum oldu. Gördüğünüz gibi yapışmayan güzel bir hamur. iki su bardağı civarı az geçkin. iki buçuk tam kullanmadım. Un kullandım. Siz de ayarını kendiniz yapabilirsiniz. Yumurta büyük olabilir. Belki yağınızda fazlalık olabilir. Hani biraz kıvamını kaçırabilirsiniz belki ayarını. O yüzden hamurunu kendiniz ayarlarsınız. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur elde ettik. Evet, küçük parçalar halinde. Küçük ceviz kadar. Büyük ceviz gibi değil. Küçük ceviz. Daha kalın sevenler normal ceviz kadar da yapabilir. Geliyorum anneciğim. Küçük ceviz kadar. Yine şöyle göstereyim. Hepsini yapıyoruz. İsteğe bağlı. Hamurunuzu biraz cıvık bırakıp kakaolu da yarısını yapabilirsiniz. Bir kaşık kakaoyla. Ama ben e, belki Belmare usulü çikolata eritip kenarına sürebilirim. Kızım sürpriz bekliyor. Bunların ona sürpriz yaptım. Tamam anneciğim, sürprizimiz hazır. Evet, kurabiyelerim hazır. Hemen makineyi çalıştırıp sıcağına alıyorum, en yüksek ayarına. Isındıktan sonra kurabiyelerimi içine koyuyorum. Bunu kızım yapacak. Bahçeye götürüyorum. Bahçede yapacağız biz. Evet, makinemize koyuyoruz. Ben bir parti pişirdim. Bu ikincisi.
Hayır, ben de koyacağım anne.
Anneciğim sen az dur anneciğim.
Hadi ben de koyacağım.
Evet, gördüğünüz gibi hepsini bu şekil
Ben de koyacağım.
Evet, kabağını kapatıyoruz.
Masa masa.
Hepsini koydum. En sıcak ayarda pişene kadar bekliyoruz. Evet, pişen kurabiyelerimizi makineden alıyoruz. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı olmuşlar. Nar gibi. Küçük yaparsanız makineden taşmaz. Büyük yaparsanız etrafına taşıyor. Güzel olmuyor, kurabiyelerinizin şekli bozuluyor. Bunu da söyleyeyim.
Evet anne bu sıra.
Evet anneciğim, bozuluyor. Evet, bu şekil devam edelim. Evet, bu arada servisimiz de hazır. Misafirlerimiz var. Kukileri yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet, üçüncü tavamız da hazır.
Gel.
Gördüğünüz gibi size göstereyim. Büyük korsanız şöyle şuralar taşıyor biraz. Yuvarlak olmuyor. Kalp şeklini alıyor. O da değişik bir model aslında da. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben yuvarlağı daha çok tercih ediyorum. Evet, kurabiyelerimiz hazır. üç makine çıktı. Bir makine burada değil. Kızım oyun oynuyor onlarla. Bu şekilde yapıp sunumda yapabilirsiniz. Kenarlarını çikolata belmari usulü sürebilirsiniz. Ben koymayacağım şu an. Afiyet olsun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Başka bir kolay tarifte görüşmek üzere. İyi günler.